Rüyada ekmek yediğini görmek, kişi için tez vakitte bir nimete kavuşacağı anlamına gelir. Maddi olarak sıkıntı içinde olan bir kimse için kısmetinin açılmasına, helal yollardan kazanç sağlayarak ve gelirin artacağı anlamına da gelir. Kişinin yediği ekmeğin çeşidi veya çeşitliliği, zenginliğe, yeni tatlar denemek istediğine ve yaşamdan keyif alan bir kimse olduğuna, yaptığı işin dışında farklı bir alanda çalışmalar yapacağına işaret eder. Rızkını kolaylıkla kazanan bu kimse için geçim sıkıntısı görmeden güzel bir hayat yaşayacağına yorumlanır. Taze ekmek yediğini görmek, helal kazançla birlikte sağlıklı ve güzel bir yaşam süreceğine yorumlanır. Başka yiyecekler ile donatılmış bir sofrada ekmek yediğini görmek, iş hayatında terfi almaya, gelirinin artarak refah seviyesinin yükseleceği anlamına gelir. Sofrada başka insanların da olduğunu görmek, iş kurarak başkalarına da istihdam sağlayacağı anlamına gelir. Katıksız ekmek yediğini görmek, kişinin kazancının yetersiz olacağına dair bir korkusu olduğunu yansıtır. Elindeki nimete şükretmesi gerektiğine yorumlanan bu rüyada, kişinin korkularından emin olacağına ve yeni iş fırsatları ile karşılaşacağı anlamına da gelir. Bayat ekmek yediğini görmek, kişinin bilinçsizliği yüzünden gelirinin azaldığına veya maddi olarak sıkıntılı geçecek bir sürece işaret eder. Bazen de kişinin harcamalarında savurganlık yaptığına, kazancına kıymet vermediğine ve bu durumda aile içinde huzurunun bozulacağı anlamına da gelir. Parasını nasıl kullanacağını bilmeyen kişinin bu tutumunu sürdürmekte ısrarcı olursa zor zamanların kapıda olduğuna dikkat çeker. Bazen de getirisi iyi olmayan bir işte ısrarcı olmanın gereksizliğine dikkat çeker. Rüyada kuru ekmek yediğini görmek, kişinin içinde bulunduğu durumun geçici olduğuna tabir edilir. Maddi ve manevi konularda kısa sürede bazı sıkıntılardan sonra ulaşılacak güzel günlere yorumlanır.